Canımdan çok sevdiğim Tarık'cığım. Dün gece bizim evde söz kestiler. Babam beni arkadaşlarından birinin oğluna veriyor. Bu gece son defa bahçeye, her zaman buluştuğumuz yere çıkacağım. Gel ve beni kaçır. Yoksa hayatıma kendi elimle son vereceğim.
Her zaman senin Güner. Tek çare var.
Nedir?
Kızı kaçırmak. Üç beş gün bir yerde saklanırsınız. Sonunda babası çaresiz verir kızı sana. Tamam mı?
Tamam.
Sen değil lan. Tarık kaçıracak kızı.
Bu ne hal ya?
Öğleden sonra geldi eve. O saatten beri içiyor. Sızdı işte.
Allah! Yahu bu gece kızı kaçıracaktı. Bu halde nasıl kaçırır?
Ne bileyim ben. Hmm.
Yandık, bittik.
Hı hı.
Onun yerine siz kaçırın.
Ne?
Nasıl olur?
Ben rica etsem.
Tabii.
Delirdin mi ulan sen?
Ben bu kızı kaçırıyorum. Sen istersen gel, istersen gelme.
Ya o kız nasıl kaçırılır?
Ayıp be! Hiç köy filmi görmedin mi?
Yo.
Önce saçından kavra, biraz bük, gene bük, daha bük.
Kopar ulan!
Ee, filmde kopmadı abi. Tamam mı? Saçından kavra, al sırtına, sırtladın mı?
Tamam. Sırtladım.
E daha ne duruyorsun, kaçırsana, halası duyacak. <laughs> Hadi başarılar, ben arabayı alıp geliyorum.
Bir bükelim.
Tarık nerede?
Bizde, seni ben götüreceğim. Olduğun yerde dur. Kopar mı acaba?
Ne kopar mı?
Saçın saçın kopar mı?
Ne saçımı ya?
Kız ne cahilsi, kaçıracağız ya.
Güner! Güner! Güner!
Bırak saçımı be!
Lan bağırma. İyi misin kız, bağırma.
İmdat!
Güner Allah! Ay!
Aa, bırak! Adam kaçırıyorlar anne!
Kız bağırma, sen adam mısın? Kız kaçırıyorlar derler.
İmdat! Komşular! Koşun, yardım edin! Kızı kaçırdılar! Yardım edin!
Ah ah, bittim, mahvoldum. Ah, babası duyunca hepimizi öldür. Ah.
Kimi öldürür hanım?
Ah, siz bilmezsiniz babasını. Ah.
Öğreniriz. Kimmiş bakalım?
Kara Mithat derler.
Ne?
Ya.
Eyvah!
Bu gece benim odada kalırsın. Yarın abimin odasını düzeltiriz, oraya geçersin.
Yarın çok, çok uzaklara kaçmamız gerek.
Ah, burasının suyu mu çıktı gelin hanım?
Babam mutlaka bulur bizi burada.
Bulursa bulur, ne olacak yani?
Öyle demeyin, öldürür.
<laughs> Yok canım, eşkıya mı babanız?
Birazcık.
Sahi, kimmiş acaba?
İşitince pek öyle gülemeyeceksiniz sanırım.
Ay çok merak ettim. Söylesene adını.
Adıyla, sanıyla Kara Mithat.
Ne?
Kara Mithat mı?
Hmm.
Şu meşhur gangster mi?
Ta kendisi.
Allah! Sen onun kızı mısın? Tarık'ın haberi var mı?
Söylemedim. Halam sizi gördüyse mahvoldunuz.
Aileme ve bana sürülen bu kara leke temizlenecek. Kim kaçırdıysa bulacaksınız. Geberttikten sonra kulaklarını kesip buraya getirene beş milyon veriyorum. Göreyim sizi. Göreyim çocuklar.
Hey kocaman Allah'ım hey! Ne yürekli heriflermiş be! İşte delikanlı diye bunlara derim ben gari! Kim kaçırdı dersiniz bakayım?
İşte haber diye buna derim. Kara Mithat'ın kızı kaçırıldı. Hiçbiriniz böyle bir haberi getiremediniz. Adamlar gene atlattı bizi. Bu haber pek sarmadı seni.
Önceden biliyordum.
Önceden biliyor muydun?
Evet.
Nereden biliyordun?
Bizim mahallede oldu olay.
Kim kaçırdı? Tanıyor musun kaçıranları?
Evet.
Allah yaşadık. Bir haber getir ya da bir kare resim aylığına elli bin lira zam.
Ama...
Aması maması yok, hadi fırla.
Aldık başımıza belayı.
Garanti peşimize düşerler.
Kaçalım.
Nereye?
Amerika'ya.
Hı hı. Bin, iki bin.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz lira paramız var. Bu parayla ancak Aksaray'a kaçarız.
Tamam, Aksaray'a kaçalım.
İslam manyak.
Günaydın çocuklar.
Hoş geldin.
Yok, bir derdiniz mi var?
Yo, ne derdimiz olacak? Her şey güllük gülistanlık. Dalga mı geçiyorsun Tülay kardeş?
Amerika'ya kaçacaktık, paramız çıkışmadı.
Kimden kaçıyorsunuz?
Kasap Rıza'dan. Çok borcumuz birikti de. Kimden olacak Kara Mithat'tan?
Kızı sizin kaçırdığınızı bilmiyorlar ki.
Yakında öğrenirler.
Ay sonuna kadar dayanırsanız ben size borç veririm, kaçmanız için. Yazı işleri müdürü maaşıma elli bin lira zam yaptı da.
Oo! O zamana kadar Kara Mithat'ın adamları bizi bulur.
Ne yapalım? Maaşımın artması için başka çare yok.
Ne demek istedi lan bu? Hadi yavrum ben gidiyorum. Ali'ye selam söyle.
Hı?
Ankara'dan Emniyet Genel Müdürü geldi. Bir saat sonra toplantımız var. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Ben emniyet müdürüyüm, bozma.
Hı. Tamam, Ali'ye selam söylerim Ali abi.
Birazdan ekip beni almaya gelecek.
Hı hı.
Şube müdürü arkadaşlarla toplanacağız.
Hı hı.
Seni bir yerden gözüm ısırıyor. Kara Mithat'ın yanında mısın hala? Ha, ne oldu o dava?
Ne davası?
Ne istiyor lan bu köpekler sizden?
Tanımıyorum.
Bir daha hiçbirinizi bu kahvede görmeyeceğim. Kırarım bacaklarınızı. Anlaşıldı mı?
Ama...
Konuşma lan köpek! Ben benden önceki ikinci şube müdürüne benzemem. Hepinizin çanına ot tıkayacağım lan! Bunların içinden zeybeği sen misin ulan kasılıyorsun öyle? Bir çakarım!
Sayın müdürüm, sizi tanıyamadık. Hani bir kimliğinizi görseydik? Sonra sakallı emniyet müdürü nasıl oluyor ha?
Ee...
Allah!
Eh, ha?
Alın şunları içeri!
Canım arkadaşlar, yürü!
Yakalayın! Tutun! Of.
Tesadüfen bir ekip arabası geçmeseydi, ayvayı yemiştik sayın müdürüm.
Ben istifa ediyorum.